Merhaba. Bugün son günüm. Şey, ölü, ölüyorum falan. Evet. Ee, gidiyorum. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz çoğunuz ama e, İzmir'e gidiyorum işte. <laughs> E, o yüzden bugün son kez herkesle buluşacağım. İşte Eysu'yla, Eymen'in yanına falan gideceğim. Esra'yla, Esra bize gelecek böyle bir hasbihal falan. Sonra bitiyor. Yarın, ya onu da çekerim zaten full. İki günlük bir vlog olur muhtemelen. Umarım uzun olmaz. Çok çekeceğimi düşünmüyorum bizimkilerin yanında. O yüzden sorun yok. Öyle. <laughs> Ee, neyse görüşürüz. Ben Eysu'nun yanına gidiyorum. Marcela. Yağmur başladı. Umarım yağmura tam yakalanmam diyeceğim. Şu an yağmaya çok başlıyor. Neyse şimdi Eymen'in yanına gidiyorum. Neyse ki yağmur durdu. Şimdi indim Allah'tan. Ee, bu arada okullu kişiler bana abla dediler. Abla oldum. İnanmıyorum. Şimdi gidiyorum Eymen'in yanına.
Yaptım.
Melisa açlık sorulmaz ama.
Hadi gel yapalım.
Hı.
Ne? Hadi.
Bak pasta yaptım. Olmuş mu?
İyi.
İyi mi?
İyi. Ben de sağ. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Uy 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 uy.
Sence oldu mu?
Ocak.
Böyle yuvarlak mı olur?
Büyük.
Büyük de yuvarlak değil.
Tamam, iyi gidiyorsun.
Çek Gizem, korkma. Korkma Gizem, çek. Bu ne?
Dur. Tekrardan başlat.
Gel. Bekle, bekle. Gel.
Gel bak gel. Gel bak. Bilmiyorum ki.
Nereye bırakıyorsun? Ortaya bırakma sakın. Yolun ortasına bırakma.
Nereye?
Gel, gel, bak gel.
Ne, nereye bırakayım?
Bak şuraya bırak.
Ben bırakayım.
Ay. Dur.
Sakın gel.
Tamam.
Beni özleyecek mi?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Ne kadar çok?
altmış dört.
Bir steak mi?
Bir çilek değil. Yüz çilek. Tek.
Yüz steak mi özleyeceksin beni?
Aha.
Wow.
Evet.
Gidiyorum. <laughs> Ne öyle bakıyorsun? Alık mısın sen?
Alık değilim.
Alık ne demek biliyor musun? Babam eve bırakıyor. Ama yine bir şeyler aldırdım. Çok çirkin duruyorum. Ben buraya emoji koyarım kesin, neyse. Şimdi bir yola girdik. Yol kapalı. Ama kamera mı kötü lan? Yol kapalı. Arkamıza adam geldi. Şimdi geri geri gidiyorduk. Ee, adam da geri geri gitmeyi bilmiyormuş. Şimdi babam onun arabasına binip onu geri geri götürecek. Sonra bizi geri geri götürecek. Fazla şans. Hala çıkamıyor ya. Ne salak adam.
Ya acemi acemi nasıl
Ay, iyi bari. Çıktı. Buralar ne kadar kırmızı oldu lan.
Evet işte doğru şey yaptım.
<laughs>
Kanka kanıyor falan.
Yok yok, böyle oluyor. Geçen sefer bu kadar kırmızı koymamıştım. Bu sefer hepsini koydum.
Kanka şu arkaya mı şey oluyor? Arkaya doğru yapacak mıydım?
Yok, oraya doğru ya normal yapıyorsun ya. Çıkmaya hazırım. Ee, tam şurada uçuk çıktı. Neyse. Çok duygusalım. Habire ağlayasım geliyor. Son güne kadar böyle bir şey yoktu. Ama şu an gitmek, ne bileyim odaya bakmak falan fena yoruyor yani. Gidiyorum.
Vay be. Melisa İzmir yolunda ha.
Şu son üç gün yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız hop oradayım.
Benim beslenmem.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye firardayım.
Ama buradan çıkmam. Gelsem park yeri bulamam. Mümkün değil. Ben de
Böyle market şeylerini almaya geldik. Hangisini kullanıyorsun? Bakayım. Mavi olsun ya.
Bu iyi olur işte.
Tamam. Alayım mı?
Al bir tane.
<laughs> Tamam.
Ama sigara öyle
Yurtta şu an odada tekim. O yüzden şunun videosunu çekeceğim. Ee, bir kere kahvaltı yaptım. <laughs> Falan. Ee, üç arkadaş edindim. Çok iyi insanlar bence. Ee, dün hani dışarı çıktık beraber, yemek falan yedik o derece. Hani gerçekten çabuk kaynaştığını düşünüyorum. Şimdi iki kişi gelecek. Beraber fakülteye geçeceğiz. Şimdi size minik bir oda turu yapacağım. <laughs> Hemen geçiyorum. Şöyle ayakkabılık var. Sonra burada dolaplar var. Burada benim dolabım var. Şöyle. Aynaya pek boyum yetmiyor ama. Bir de şunu iyi ki almışım bu arada. <clears throat> Neyse, şurada dolabım var. Minik. Çalışma masam. Ee, hala hazırlanıyorum o yüzden. Sonra burada yatağım var. Bunu da daha toplamaya vaktim yok. <laughs> Öyle. Burada odanın genişliği şöyle bak. En iyi yatak benimki bu arada. Şöyle diğerleri de böyle. Sonra lavabo var. Şöyle burada tuvalet, banyo ve lavabo. Bu arada e, dışlanmış hissediyorum biraz. Şaka yaptım bu arada ama e, çünkü e, paragrafın akışını bozan cümle gibiyim. Dört tane hemşire var odada. Tek farklı bölüm benim. Hazırım, şimdi çıkacağım. Muhtemelen videoyu da şu an burada bitireceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.
Bayağı bir şey aldım hocaların istediğine göre. Ee, şöyle guaj boya aldım. Böyle guaj boya. Ee, şey Artline kalemi, fırça. Sonra şöyle bir çanta aldım. Şöyle Amerikan Bristol karton ve yüz seksen gram kağıt var. Resim kağıdı. Kağıt. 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 Kağıt değil. Kağıt. Sonra şöyle cetvel. Sonra palet. Fena bir şey gözüküyor. Bir de milimetrik defter. Böyle bunu mimarlar falan da kullanıyormuş. Wow. Hani böyle buraya bakınca hani sanat öğrencisi gibi duruyorum ya. Hani gerçekten kendimi şey hissediyorum böyle. Oğlum başardı anne. <laughs> Başardık galiba.